Alya merhaba. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Bugün temizlik günün halindesin galiba Alya. Bugün temizlik mi yapıyorsun? Oo, kızını Nilo'yu mu uyutuyorsun? Alyoş.
Aa, doğru süt.
Ay. Sütü mü bitmiş Nilo'nun? Alya bugün temizlik gününde maalesef.
Aç aç.
Alya.
Aç.
O açılmıyor Alyacığım. Böyle Niloya böyle dolu onun içinde sütü. Alyacığım o şekilde açılmıyor, açılmıyor.
Aç aç.
Ama açılmıyor aşkım.
Hadi bırak bırak onu.
Böyle ver. Ay çamaşırları yıkandı çamaşır makinesinde.
Hayır.
Hadi biraz evleri süpür bence. Nilo uyudu, uyudu, uyudu.
Bırak. Bırak bırak aç. Ya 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 aç. Bırak ya onu bırak.
Aha. Hı. Sütünü mü koyacaksın kızının? Alya'nın çok işi var bugün. Nileo da uyumuyor. Evet. Niloya. Alya'nın süpürgesi de çalışıyor. Alya bir yandan çamaşırını yıkıyor, bir yandan süpürüyor. Bugün Alya çok yoğun. Alya'cığım koyamadın mı hala? Alya, kızına süt mü hazırlıyorsun? Hı? Nilo'nun sütünü mü hazırlıyorsun? Tamam.
Dur dur dur.
Doldurdun mu aşkım? Tamam.
Dur dur dur.
Tamam. Nilo'nun mamasını yaptı Alya. Aferin sana. Hadi kapağını da kapat bakalım şimdi. Nilo'ya ver, besle. İlk önce bebeğin uyusun da sonra sen de işlerini daha rahat yaparsın. Bulaşıkların da birikmiş. Hı.
Alya Nilo'yu besliyor.
Abi dur biraz daha.
Bitirdin mi? Uyusun uyusun. Hadi gel sen süpür.
Biraz
Alya. Tamam Alyoş.
daha.
Alyoş. Bence yeterli o kadar. Alya. Niloya doymuş aşkım.
Aa, oktum kıstım.
Hmm. Oy.
Kıstım.
Hadi gel biraz salla onu uyur. Alya telefonun çalıyor.
Ha?
Telefonun çalıyor. Acaba kim arıyor? Asya mı arıyor? Beyza mı?
Kişi buraya çağırıyordu.
Ha, kesin polis mi aradı?
Evet.
Niloya uyumadığı için mi kızdı polis?
Evet.
Hmm. Beyza olmasın sana. Belki de Beyza kahve içmeye gelecek. Kahve içmeye. Hadi gel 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 çabuk.
Kapattım.
Nilo'yu salla sen.
Yok kimse yok, kimse yok.
Tamam uyumuş uyumuş Niloya bakar mısın? Hadi gel sen süpür.
Sen hayır. Sen hayır, yok, yok, dur, dur.
Alyacığım. Ama işler seni bekliyor. Alya. Alya işler bekliyor. Alya hala. Nilo'nun sütünü mü vereceksin peki? Hadi işte biraz da salla istersen uyusun. Piş, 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 piş. Tamam. Hadi süpür bakalım şimdi biraz. Niloya uyurken sen de biraz iş yap. Aferin. Kolay gelsin. Hadi sil bakalım. Nilo'nun üzerini mi örteceksin? Aferin sana. Ah çok akıllı. Aferin. Hadi ört bakalım yorganını da Nilo'nun. Hmm. Aferin sana. Tamam o uyurken sen de biraz sil istersen. Hadi.
Ver, ver, ver.
Bezini al toz al.
Yok, ver, ver. Ya, ver.
Nasıl vereyim sana aşkım?
Ya, ver.
Hı.
Ver.
Bırak.
Hadi toz al sen. Bezini al. Aa, Niloya uyanacak. Hadi toz al.
Hayır, sana ne?
Alya biraz televizyonu fazla kirletmişsin. İstersen sil biraz.
Hayır, sana ne?
Hadi. Toz alır mısın?
Hayır, sana ne?
Hadi.
Hayır, sana ne?
Alyacığım kovadan deterjanlar döküldü, sular döküldü yere. Ayak kovanın içine girer mi?
Hep.
Aşk olsun Alyacığım.
<laughs>
Hadi süpürgeni batır biraz toz al. Sil bakalım biraz. <laughs> Seni gidi seni.
Tık tık tık.
Alya.
Tık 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 tık.
Alyoş.
Şık şık baba. Hadi hadi baba.
Şiki şiki baba. Alyacığım çamaşır makineni çalıştırır mısın? Çamaşırların çıktıysa ser istersen. Hadi biraz sil. Çamaşır makinesini de sil.
Ay dudam.
Alya. Ne oldu?
Dudam.
Dudağın mı acıdı?
Hı.
Ay kıyamam ben sana. Hadi biraz sil. Bezini al da toz al. Alya hep yaramazlık yapıyorsun. Alya işleri bıraktı. Süpürgeyi bir tarafa attı. Elektrik süpürgen nerede Alya senin?
Bu.
Süpürge
Bu.
arkanda galiba.
Bu.
Süpürgen arkanda.
Oh,
Hmm. Ben seni anladım. Sen müziksiz çalışamıyorsun.
hayır, sana ne? Onun
Hmm.
yedi. Onu yedi.
Hadi biraz sehpanın tozunu alır mısın Alya?
Hayır, sen ne?
Alya çamaşır makinesi devrildi. Alya. Alya.
Alya. Hadi hoşça kal de sen işlerine devam et istersen. Alya. Elbisesi yıkanmış mı bebeğinin? Bir bakar mısın?
Hayır.
Bebeğin elbisesi yıkanmış mı? Barbie'nin elbisesi. Bir çıkar bakalım.
Hayır, hayır. Bu, bu. Hayır, hayır, bu, bu.
Silk böyle biraz. Silk, silk.
Yok, hayır, bu, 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 bu.
Silk biraz, silk.
Yok, hayır, hayır.
Ser onu şimdi.
Bu, hayır.
Yıkanmamış mı hala daha elbise?
Burada. Bakın, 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 bakın.
Alya, hadi toz al biraz.
Oh.
Alya,
Bu şey.
toz alır mısın?
Bu şey. Hayır. Hayır, bu, bu.
Alya toz alır mısın? Bay bay de o zaman. Hoşça kal de.
Bye bye.